Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi çekeceğiz. Döner efsanesi bayağı da isteniyordu. Hadi bakalım çekelim. Döner döner sıcak döner. Şuradan patatesimizi yapalım. Doğru abi, doğru abi, doğru doğru doğru.
Anlaştık.
Buradan yoğurt, turşu falan koyacağız. Haydi haydi koy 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 abi koy. Aha adamlar geliyor. Hemen dönerimizi hazırlayalım. Abi az bekle. Ona kadar ben döner keseyim. Bir tane döner tamam abi. Patates pişsin. Bir tane daha senden. Al abim. Şöyle alalım. Şuradan abi koy abi koy koy. Koy abi koy. Şuradan patates pişireyim ben. Al hemen. Hem.
Mesaj geldi baba yiğit.
Arkadaşlar e, sese boş verin. Burada mesaj geldi bayit diyor. Al sen çocuğum. Al abim al. O adam iki tane istiyor. Hırsız gelecek ya. Paraları toplayalım. Hazırlıyorum abi. Hemen abi. Hemen. Bu canımızı döner çektiriyor bu arada. Topla abi topla. Topla. Sen Aa, geldi bizim dilenci. Al hadi. Dilenci geldiyse birazdan hırsız da gelir. Dilenci en son abi. Dilencinin şeylerini hazırlayalım. Hemen abi. Üstüne sıkla. Heh. Öyle yapması da mantıksız.
Sorun değil.
Hemen abi. Aha. Yok, hırsız değilmiş. Hemen. Hemen. Öbürünü patatessiz yapacağım. Geldi. Şuradan kes abi kes. Neden öyle olmadı öyle? Herhalde eksik bir şey koyduk. Arabistanlı geldi. Bu iyi para verir.
Döner döner sıcak döner. Döner arkadaşlar, döner satıyorum. Dönerci M G Ayaz. Nasıl isim ama? Son yirmi altı saniye. Son yirmi altı saniye. Al bakalım. Al bakalım. Buna da verebildiğim kadar. Şurada rastgele koydum. Lütfen bir tane iste. Bir tane, iki tane. Öyle koy, en azından parası kârdır. Ha, tamam, en azından para aldık. Adama yapmaya çalış. Lan lan lan. Olmadı arkadaşlar. Günümüz bitti. Bakalım ne kadar kazanmışız. Uf, yüz otuz T L. Çok iyi. Reklam izlemeye gerek yok. üç el atacağım. üç elden sonrasında video biter zaten. Video başları ne kadar oldu arkadaşlar? dört dakika. Çok iyi. İşte bir Google yazısı var arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Bunu geçiremiyoruz. Hemen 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 kes abim. Döner döner sıcak döner. Döner sıcak. Sıcak döner döner döner. Kes abim kes. Yapacak bir şeyim yok abi. Az bekle ya. Allah Allah. Oy, çok iyi oldu. Döner döner. Ya şu ses kafamdan yankılanmıyor ki. Aferin, ver bakalım paraları. Para resmen bit bitiyorlar. Hemen şuradan patates yapalım. Herkes iki tane istiyor de. Aha, geldi benimki. Hadi. Lan. Devam devam arkadaşlar devam. Lan. Devam edelim. Al. Dilenciye de verelim. Şimdi para alayım mı arkadaşlar? Alayım. Alıyorum. Parası var dilenci. Bizi kandırıyor arkadaşlar. İnanmayın, üstüne tıklayın. Döner döner. Yoğurt falan da bitiyor ya. Şuna şey yapalım, kes. Haydi. Biz geçen bizim komşularla arkadaşlar dört kişi oynadık.
Hemen geliyorum.
Hemen gel.
Hemen. Of. Alacağım birazdan paraları. Döner döner. Hemen. elli altı saniyeyiz. Hemen. Hemen paketi taktık. Hemen abi geliyor. Al abim. Al abim. Of of of. Zengin olduk arkadaşlar. Hemen koy. Dilenciden bir tane istiyor. Sen dokun. Paralar paralar alma, alamadım ya. Alamadım. yüz otuz iki güzel kastım. Video başlarına kadar oldu. sekiz dakika. Bir elde atayım, on dakikaya geçsin de video. Ay ya ne oluyor? Evet arkadaşlar, reklamı geçecek, şimdi yanıma Eylül geldi. Merhaba da Eylül'cüm.
Merhaba arkadaşlar.
Döner döner.
Ben de oynayacağım şimdi.
Ne yapıyorsun lan? Paran kaç lan senin?
Ben paramın hepsini harcadım. Senin gibi hiçbir şey almamazlık yapmadım.
Tabi tabi.
O yüzden az.
Ben, ben, ben patlamış mısır makinesi alacağım.
Ben bir sürü şey alacağım. Ne diyorsun?
Ya ben daha iyi oynuyorum.
Ne? Ben daha iyi oynuyorum. Uydurma.
Ben daha iyi oynuyorum.
Arkadaşlar uyduruyor.
Arkadaşlar ben daha iyi oynuyorum.
Ben daha iyi oynuyorum.
Ya sende sadece üçlü köfte var ya, boş yapma.
Hayır, içli köfte, içecek makinesi, sonra patates hızlandırma makinesi.
Aferin lan.
Üç tane var.
Ben bir şey yapmıyorum. Benim bin yedi yüz T L'm oldu. Ben biriktireceğim.
O kadar şey almama rağmen yine de yok da değil param. bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz vardır. O kadar şey almama rağmen.
Hırsız gelmedi ha bana hiç.
Kaçıncı bölümdesin?
O on yedi, on yedi yıl.
Hırsız yakına gelir, belki yerine gelir, bilmiyorum. Bakarsın da
Paralarım kalsın. Bakalım gelecek mi?
Bak hırsız bu tipli.
Tamam tamam. Biliyorum.
Para biriktirip ben işçi alacağım.
Çok iyi işte, ben o yüzden biriktiriyorum.
E hani sen patlamış mısır
Lan o patlamış mısır değil ki, normal mısır.
bin altı yüz liram var.
Senin mi?
Hı? bin altı yüz lira.
Benim de iki bin.
Ama ben okul aşağı almıyorum.
Benim iki bin. Beraber. Döner döner sıcak döner.
Oyun çok iyi ya.
Harbi lan. Haydi. İki. Tamam. Hemen. Keltoş geldi. Hemen lan.
Hırsız sana niye gelmiyor mu? Ben ben otuzuncu gündeyim.
Ben çünkü tezgahlara alıyorum.
Ben otuzuncu gündeyim. Ay gel. Almama rağmen geliyor benim. Almama rağmen geliyor.
Nasıl oluyor lan o? Tezgah lan bu.
Bak şimdi. Pis hırsız.
Hemen al. Altın. Niye koymadın ki?
Al abi içli köfteni. Al abi.
Aha. Dilenci geldi arkadaşlar.
Yani Aa bana da geldi lan. Geliyor yani şu an.
Bu da iki tane istiyor. Aç fakir.
Hırsız gelmiyor.
Ne olacak lan? Bir kere tıklayınca oluyor.
Hırsız ama sen bir kere tıklayınca değil, bir öldürmen lazım. Aa geldi geri zekalı.
Ay. Tıklamayı unutuyordum ha.
Tıklamayı unutursan gider.
Bana hırsız gelmiyor.
Bana hırsız.
Rastgele koydum.
Bana hırsız yedi yirmi dört geliyor ya.
Bana da gelmiyor. Hırsız gel ya. Sadece lavaş vereceğim. Acaba ne olacak?
O zaman senden hiç para vermiyor.
Ama ama beleş lavaş verdim adama.
Hiç. Aa şu an dilenci sinirlendi böyle diyor.
Oğlum hayırdır ona?
Evet ya zaten dilenci ve bize sinirleniyor. Hayırdır lan?
Paralar.
Para ver. Oha bayağı.
Ağlamadım son parayı. Gün bitti.
İşte o yüzden
İlkinde yüz otuz, ondan sonrasında yüz otuz iki bir şey şimdi.
ben en fazla iki yüz beş falan görmüştüm.
yüz yirmi altı ama sen üçlü köfte var. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.